Hanımlar, beyler, küçük hanımlar, küçük beyler, hepinize 360 Çocuk Kulübü'nden günaydın.
Çocuk Kulübü çocuklarla vakit geçirebileceğiniz, gülüp eğlenebileceğiniz yerleri sizin için gezmeye devam ediyor. Bu hafta Türkiye'nin Avrupa menşeili ilk çocuk şehri Minopolis'teyiz. Bir gezintiye çıkmaya ne dersiniz? 4500 metrekarelik şehirden içeri girdiğinizde sizleri 100 kadar meslek grubunun bulunduğu 32 istasyon karşılıyor. Sadece ve sadece çocuklar buradaki birçok meslek grubunu tanıyıp istedikleri yerlerde çalışarak kendi Mino paralarını kazanabiliyor. Sonra da bu paralarla Minopolis'teki mağazalardan alışveriş yapabiliyorlar. Çocukların iradelerini geliştiren, çalışmaya ve karşılığını almaya alıştıran bu şehirde zaman gerçekten çabuk geçiyor. Çocuklar burada isterlerse itfaiyeci, polis, bankacı, doktor veya inşaat işçisi olabiliyor.
Her meslek istasyonunda mesleğine göre kıyafetlerini giyip işe koyuluyorlar. Kendi paralarını kazanıyorlar.
Bir sosyal sorumluluk projesinden yola çıkarak buradaki oluşumu yaratmış bulunmaktayız. Esasen temel olarak çocuklarımızın aile ve okullardan izole sosyalleşmesi ve burada gerçek hayatın simülesi olarak birçok iş kolunun tecrübe etmelerini sağlaması bizim için çok önemli. 4500 metrekare alan üzerinde 30'un üzerinde iş istasyonu ve 60'ın üzerinde meslek kolunu çocuklarımız birebir simüle etme şansına sahipler burada.
Çalışmaktan yorgun düşen çocuklar ister arkadaşlarıyla, isterlerse velileriyle şehirde bulunan restoranda yemek yiyebiliyorlar. Gösteri alanında tiyatro ve dans gösterilerini izleyip eğleniyorlar.
Yüzüğün nasıl yapıldığını öğrendik. Çok güzeldi.
Gelecekte edineceğimiz meslekleri çok güzel bize anlatıyor. Her şey gerçek.
Meslekleri tanıdık, gezdik, gördük. Şimdi bankacılıkta güvenlik yapacağım.
Belki büyüyünce kameramanlık yaparım, belli olmaz.
Ben büyüyünce futbolcu olacağım. Herhalde burada da yakında futbolculuk açılır.
Artık çocuklar sadece büyüyünce ne olacaklarının hayalini kurmakla kalmıyor, istedikleri mesleği kendi minyatür şehrinde deneyimliyor. Çocuğunuzla hem eğitici hem de müthiş eğlenceli bir gün geçirmek isterseniz Minopolis sizleri bekliyor.